on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz karamsarlığın umuda, umudun inanca dönüşmesini ifade etmektedir. Bir asır önce Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde yakılan mücadele ve azim meşalesini bugün de gururla taşıyor ve gelecek nesillere aktarıyoruz. on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun. Bakalım şimdi gençler on dokuz Mayıs için ne söyleyecek? Hep beraber onlara kulak verelim.
yüz bir yıl önce bugün ilk adım atılan milli mücadelemizde vatan uğruna savaşan askerlerimizin ve Atatürk'ün emanet ettiği bu ülkede genç olmanın gururunu yaşıyorum. on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.
Mustafa Kemal Atatürk'ün on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'da yaktığı özgürlük ve bağımsızlık meşalesi biz Türk gençlerinin elinde sonsuza dek yanmaya devam edecek.
on dokuz Mayıs güven, sevinç, hareket günüdür. Hepimizin on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı kutlu olsun.
Bağımsızlığı için ölümü göze alan millet, insanlık haysiyet ve şerefinin icabı olan bütün fedakarlığı yapmakla teselli bulur. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda İstiklal mücadelesini başlatan, başta Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm gazi ve şehitlerimizi rahmetle anıyoruz. Atam, bıraktığın emaneti sonsuza dek koruyacağız.
on dokuz Mayıs özgürlüğe atılan ilk adımdır. on dokuz Mayıs bir milletin kendi küllerinden doğmasıdır. Bayramımız kutlu olsun.
Bütün ümidim gençliktedir diyen atamın yüz bir yıl önce yaktığı ateş hala biz gençlerin yolunu aydınlatmaktadır. Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.
Geleceğe güvenle her baktığımda bundan yüz bir yıl önce Samsun'da bize güvenen, kurduğumuz cumhuriyeti bize emanet eden Mustafa Kemal gelir. Ve her on dokuz Mayıs'ta iyi ki varsın canım atam derim.
on dokuz Mayıs yeni Türkiye'nin ve Atatürk'ün doğum günüdür.
Genç fikirli demek, doğruyu gören ve anlayan gerçek fikirli demektir. Mustafa Kemal Atatürk, emanetinin yılmaz bekçileriyiz ata.
Atatürk bu bayramı gençlere armağan ederken gençlik kavramının yaş değil fikir olduğunu önemle vurgulamıştır. Fikri hür, vicdanı hür, araştıran, sorgulayan bütün gençlerin bayramı kutlu olsun.
Ey yükselen yeni nesil! Cumhuriyeti biz kurduk. Onu yükseltecek ve sürdürecek olan sizsiniz. on dokuz Mayıs mutluluktur. on dokuz Mayıs özgürlüktür. on dokuz Mayıs Cumhuriyettir.
Mustafa Kemal Atatürk'ün halkımıza emanet ettiği Türkiye Cumhuriyeti'ni yüceltecek ve ülkemizi en ileriye taşıyacak biz gençler daima çok çalışmalıyız. on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.
on dokuz Mayıs benim için sadece Samsun'a doğru yelken açmayı değil, Cumhuriyete, hürriyete doğru yelken açmayı ifade ediyor.
on dokuz Mayıs Bağımsızlık ve özgürlük umutlarının inanca dönüştüğü, kurtuluş meşalesinin yakıldığı ve geleceğe olan inancın kuvvetlendiği gündür.
Atam sen rahat uyu, biz senin çizdiğin yolda durmadan ilerleyeceğiz.
Güneş ufuktan şimdi doğar, yürüyelim arkadaşlar, yürüyelim uşaklar, yürüyelim dadaşlar. Bugün on dokuz Mayıs, bir tarih burada biter, bir tarih burada başlar.
on dokuz Mayıs, bir Osmanlı subayı olan Mustafa Kemal'in İmparatorluktan Türkiye Cumhuriyeti'ne uzanan yolculuğunda ilk adımın adıdır.
Yanımda görmüş olduğunuz genç ağaç sadece bir yaşında ve büyüyünce bir sürü güzel meyve verecek. Biz de tüm Türk gençleri olarak bu ağaç gibi büyüyünce vatanımıza faydalı olacağız. Bu yüzden on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz tarihinde Atatürk'ün Samsun'a çıkıp ülkemizin Kurtuluş Savaşı'nı başlatmasından sonra biz Türk gençlerine armağan ettiği bu bayramda gerçekten çok coşkulu ve mutluyuz.
on dokuz Mayıs günü yakılan bu bağımsızlık meşalesini ilelebet taşımak biz gençlerin kutsal görevidir. Milletin bağımsızlığını biz gençlere armağan eden Ulu Önder'e sonsuz minnetlerimizle.
Ulusal Kurtuluş Savaşı'nın özgürlük ve egemenlik güneşi on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz sabahı Kahramanlar Diyarı Samsun'da doğdu.
Mustafa Kemal bütün ümidini Türk gençliğine bağlamıştır. Bunu şu sözünden de anlıyoruz. Gençler, Cumhuriyeti biz kurduk, onu yükseltecek ve yaşatacak olan sizlersiniz.
Türk gençliği amaca, bizim yüksek ülkümüze durmadan yorulmadan yürüyecektir.
Köklü tarihimizde ders çıkartılacak birçok olay vardır. Bu olayların en önemlilerinden biri hiç şüphesiz on dokuz Mayıs'tır. Çünkü on dokuz Mayıs her türlü ahval ve şerait içinde dahi yılmadan çalışmanın ve mücadele etmenin en güzel örneğidir. Bugünü Ulu Önder gençlere armağan etmiştir. Gençler, siz de yılmadan azimle çalışın. Çalışmalıyız. Bayramımız kutlu olsun.
Gençler, cesaretimizi güçlendiren ve sürdüren sizlersiniz. Siz almakta olduğunuz terbiye ve kültür ile insanlık değerinin ve vatan sevgisinin en değerli örneği olacaksınız.
on dokuz Mayıs, Türk milletinin bağımsızlık ve özgürlük umutlarının inanca dönüştüğü, kurtuluş ateşinin yakıldığı ve aydınlık bir geleceğe olan inancının kuvvetlendiği günün adıdır.
yüz bir yıl önce bugün Mustafa Kemal Samsun'a ayak basarak kurtuluş yolunu açtı. Bu tarihin önemi nedeniyle de on dokuz Mayıs'ı biz Türk gençliğine armağan etti. on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.
Türk gençliği amaca, bizim yüksek ülkümüze durmadan yürüyecektir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün biz gençliğe armağan ettiği on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı kutlu olsun.
Atatürk bir gün bu memleketi sizin gibi beni anlamış bir gençliğe bırakacağımdan dolayı çok memnun ve mesudum der. Bize düşen onun doğum günüm dediği bu emanete sahip çıkmaktır.
Gençliği yetiştiriniz. Onlara ilim ve irfanın müspet fikirlerini veriniz. Geleceğin aydınlığına onlarla kavuşacaksınız demiş Atatürk. on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun.
on dokuz Mayıs Samsun'dan Anadolu'ya doğan güneştir. Atamızın yüzünü göremesek de fikirlerini, duygularını anlamak, hissetmektir. Atatürk'ün emanetlerine sahip çıkıp doğruyu gören ve anlayan gerçek fikirli olmak demektir.
Bugün Samsun'da atılan o bir adımı bin adım yapacak bizlerin bayramı. Ülkemizin seçtiği yolda gösterdiği hedefe atılacak adımlara ihtiyacı var. Sen de seç yolunu, bul bandırmanı ve at adımını. Hepimizin on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma, Gençlik ve Spor Bayramı kutlu olsun.
Çelik gibi duruşun, şahin gibi bakışın, şimşek gibi gelişin unutulmadı atam. Uğradığın yerler, söylediğin sözler, gösterdiğin hedefler unutulmadı atam.
Gençlere değer veren kişilikli ve özverili kuşaklar olarak yarınları hazırlayan uluslar geleceğe güvenle bakabilir. Türk milletinin büyük önderi Mustafa Kemal Atatürk'ün gençlere armağan ettiği bu değerli günde vatanımız için canlarını feda eden şehitlerimizi rahmet ve saygıyla anıyor. on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutluyorum.
Atatürk'ün vatanını en çok seven, işini en iyi yapandır sözünü benimseyen bir gençlik olmalıyız. Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun.
Bir hızla kötülüğü, geriliği boğarız. Tarihten önce vardık, tarihten sonra varız. Tarih yazdığımız gün on dokuz Mayıs kutlu olsun.
Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün ya istiklal ya ölüm diyerek yaktığı bağımsızlık ateşini tam yüz bir yıl sonra ilk günkü varlığıyla muhafaza etmekten gurur duyuyorum.
Hür yaşamak isteyen bir millet köle olamaz. Geçiremez boynuna tutsaklığın çemberini. Al bayrağımızın rengi, dünya yıkılsa solmaz, alamaz hiçbir kimse yurdumun tek yerini. on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.
on dokuz Mayıs, Türk milletinin bağımsızlık ve özgürlük umutlarının inanca dönüştüğü, kurtuluş ateşinin yakıldığı ve aydınlık bir geleceğe olan inancın kuvvetlendiği gündür. Bugün biz gençlere emanettir.
Türk milletinin Büyük Önderi Atatürk'ün Türk gençliğine armağan ettiği bu anlamlı bayramda milletimize sağlık, huzur, güven, başarı ve mutluluklar diliyorum.
Bugün on dokuz Mayıs, Gençlik Bayramı var. Bugün Samsun ufkundan yeni bir güneş doğar.
Bütün ümidim gençliktedir. Her kafanın anlamaktan aciz olduğu yüksek bir varlıktır gençlik.
Türk milletinin istikbalini kurtarmayı planlayan kumandan ayak bastı Samsun'a. Sen bize ne büyük şanssın atam.
Atatürk'ün de dediği gibi bütün ümidimiz gençliktedir. on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.
Mustafa Kemal Atatürk'ün ya istiklal ya ölüm parolasıyla milli mücadeleyi başlatmak için İstanbul'dan bindiği Bandırma vapuruyla Samsun'a ayak basışının yüz birinci yılında on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramınızı kutluyorum.
on dokuz Mayıs deyince aklıma atamın gözleri altında titreyen Bandırma ve o gözlerde kurtuluşu gören gençlik gelir.
Tam yüz bir yıl önce bugün bir meşale yakılmış. İsmi Bağımsızlık Meşalesi. İşte Gazi Mustafa Kemal Atatürk bu meşaleyi bize, biz gençlere emanet etmiş. Ben de bu meşalenin asla sönmemesi, bu savaşın o ilk günkü coşkusundan hiçbir şey kaybetmeden ilelebet payidar kalması ve bugünün her sene apayrı şekillerde kutlanarak ölümsüzleştirilmesi adına üzerinde çok büyük sorumluluk hissediyorum.
on dokuz Mayıs, Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün ya istiklal ya ölüm sözüne ve ulus egemenliğine dayanan tam bağımsız bir devlet kurma fikrinin yaşama geçirildiği gündür. Bugün biz gençlere emanettir.